İki mantar üzerine ayrı ayrı demir bilye ve tahta takoz bırakılmıştır. Demir bilye ve tahta takoz sıvı içerisine bırakılırsa H yüksekliği nasıl değişecek? Şimdi ilk ve ikinci durumu karşılaştırırken ilk durumda mantar ve demir bilye yüzmektedir. Yani yüzdüğüne göre başlangıçtaki seviyeye göre diyelim ki herhangi şöyle bir su seviyesi vardı. Ağırlığı kadar sıvı yukarı itmiştir. Burası ağırlığı kadar sıvıdır. Yani demir ve mantarın ağırlığı kadar sıvı yukarı itmiştir. Fakat biz demir bilyeyi içeriye bırakırsak demir batan olduğu için bu sefer ağırlığından az miktarda sıvıyı yukarı itecektir. Çünkü kaldırma kuvveti batan cisim için ağırlıktan azdır. Yani su seviyesi en sonda şöylece bir yere gelecektir. Öncekine göre alçalacaktır. Şekil birde su seviyesi azalır. Şekil ikide ise mantar ve takoz sistemi hem başlangıçta hem de takozu içine atmamız halinde suda yüzmektedir. Her iki durumda da yüzen sistemler ağırlığı kadar sıvı yukarı itiyor olduğu için, yani şu anda seviyeyi böyle iterken yeni durumda yine askıda kaldığı için ya da yüzdüğü için aynı miktarda yukarı itmiştir. Her ikisinin yer değiştirme miktarı eşit olacaktır. Bu nedenle değişmez.